Benim yazım, akıl dinde yeterli delil değildir. Yazısının ikinci yarısı. Araya bir şey girdi, ne girdi? Şehadet. Şehitlerle ilgili yazım girdi. Bazı ilahiyatçıların akla uymayan şeye inanılmaz görüşü dinsizliktir. Bir de bana reddiye yaptılar, koca karı itikadı üzere olun diyorum diye. Koca karı itikadı üzere olunmasının manası ve izahı ve bütün kaynakları bu yazıda mevcuttur. Bu yazıyı ben zaten önceden hazırlamıştım da yarısı ileri kalmıştı. Bu yazıyı mutlaka okuyun. Ben aklımla dini anlarım diyen asla din çıkaramazsın. Aklınla dini anlarsın ama aklınla din, kanun, hüküm, helal, haram tespit edemezsin. Ancak onu anlarsın, hikmetini anlarsın. Namaz niye farz oldu anlarsın. Ama hindi gibi düşünerek 5 vakit namaz var, yatsının farzı 4 rekatı çıkaramazsın aklınla. Bunu söylüyoruz. Zekat 40'ta 1. Niye 40'ta 1? Gel aklından anla. Niye 40'ta 1'de 45'te değil? Niye 30'da değil? Hadi anla. Sen bunları aklımda ben bulurdum diyebilir misin? Hikmetini bile anlayamazsın ya. Bırak o 40'ta 1'i bulmayı, hikmetini bile anlayamazsın. Anladım dediğin 40'ta 1'idir o da onun yani. Anlamadığın yine fazla kalır.